Düşünceye yön veren ve gerçeği bulmaya yarayan rüya. Dün gece eve geç gelmiştim. Geç vakte kadar kardeşimin düğününde gülmüş, oynamış, eğlenmiştik. Çalgı sesleri, kahkahalar arasında geçen dakikalarımız hala gözlerimin önündeydi. Kulaklarımda sesler daha gürültülü, daha hızlı uğulduyordu. Kalabalıkta adeta kaybolmuş, yorgun düşmüş, hemen yatmıştım. Geceleyin gördüğüm korkunç rüyadan sırılsıklam, ter içinde uyandım. Rüya beni derinden sarsmıştı. Rüyamda kalabalık bir caddeden, bağırışmalardan şaşırmış kalmıştım. Şaşkınlık, acayip hareketler onları o kadar şaşırtmıştı ki, işte bu arada caddenin bir ucunda büyük bir kalabalık akın akın gelmeye başlamıştı. Önlerinde şişesini ara sıra yudumlayan bir sarhoş vardı. Yanındakiler onu alkışlıyor, kucaklarına alıyor, sevgi gösterilerinde bulunuyorlardı. Kalabalık, kör, sağır, topal, kısaca hep sakat insanlardan meydana gelmişti. İçlerinde kadınlar, kızlar da vardı. Bunlar ise kahkahalarla gülüyor, açık saçık kıyafetleriyle türküler söylüyorlardı. Bir ara kendimi onlara benzettim. Onlarla benim aramdaki fark ne idi? Kıyafetim onlar gibiydi. Zaman zaman onlardan daha basit, daha bayağı işler yapıyordum. Ben bütün bunları düşünürken kalabalık önlerindeki sarhoşa takılmış bir yığın halinde akıp gidiyordu. Bu gidiş bilmiyorum ne kadar sürdü. Kalabalığın peşinde gezdirdiğim gözlerimi çığlıklar, bağırışmalar, sarhoşlar, kervanla bakmaktan ayırdığım zaman kendimi yapayalnız hissettim. Biraz evvel gürültülerinde, kahkahalarında kayboldum. İçlerinde yalnızlığımı unuttuğum ben şimdi ne kadar yalnızdım. Karanlık da yavaş yavaş ortalığı kaplıyordu. Şimdi ne yapacaktım? Nereye gidecektim? Bir ara keşke onların peşinden gitseydim diye düşündüm fakat artık geçmişti. Gözlerim onları tekrar aradı ama nafile. Görünürde hiçbir iz yoktu. Uzaklardan köpek havlamaları geliyordu. Cadde sanki bir başka cadde oluvermişti. Korkmaya başladım. İçimden bir şeye, bir varlığa güvenmeye, ona sığınmaya şiddetli bir arzu duyuyordum. Ama kime ve nasıl sığınacaktım? Ayaklarıma kendimi teslim ettim. Onlar beni kaçırırcasına alıp götürüyordu. Adeta sürüklüyordu. Arkama bakamıyordum. Cinlerin, perilerin beni kovaladıklarını, gittikçe yaklaştıklarını duyuyordum. Bu korkunç rüyadan nedense ani bir şekilde, ani bir hareketle uyandım. Başında bembeyaz örtüsüyle, nurani çehresiyle anneannem rüyamda çektiğim sıkıntılara şahit olmuş gibi merakla yüzüme baktı. Bir şeyler söylemek istedi, vazgeçti. Serili seccadesine oturdu, elinde tesbihi, şimdiye kadar sevemediğim ezan sesini dinliyordum. İçimden hıçkıra hıçkıra ağlamak, rüyamda gördüğüm ve kendime benzettiğim o sefil mahluklardan ayrılmak istiyordum. Anneannemin yanında, onun nurani çehresinde, duaya kalkan ellerinde aradığımı bulmuştum. Aradığımı bulmuştum.